Görsel efekt enteresan bir olay. Film izlerken gerçek olmayan ve abartılı şeyleri görsel efekt zannetsek de bu özelliğin tamamen gizlendiği sahneler de oluyor. Görsel efekt, çekilmesi zor bir aksiyon sahnesine sonradan araba eklemek için de, bir sahne daha hüzünlü olsun diye oyuncunun gözüne gözyaşı eklemek için de kullanılıyor. Bugün ölmüş oyuncuların görsel efekt yoluyla nasıl filmlerde yer alabileceğini konuşacağız. Bu videonun başında yer alan küçük sahnedeki karakterlerden biri görsel efektti. Ancak önce Zula'ya bir teşekkürümüz var. Dünyanın her yerinde oynanan Türk yapımı Zula, ülkemizin ilk ve tek şu tarz oyunu. Zula yüzden fazla ülkede on bir farklı dil seçeneğiyle oynanıyor. Oyun savaş filmlerini aratmayan grafiklere ve on milyon kullanıcıya sahip. Bizim Zula'da en sevdiğimiz şey Üsküdar haritası. Gerçek lokasyon kullanmaları harika bir olay. Bunun dışında Nemrut ve Çanakkale gibi haritalara da sahipler. iki bin on üçten beri geliştirilen oyunda yüz binlerce dolar kazanabileceğiniz uluslararası e-spor turnuvaları da yapılıyor. Büyük kulüplerinde Zula e-spor takımları var. Zula'nın on dokuz Mayıs, yirmi üç Nisan ve yirmi dokuz Ekim gibi tarihlerde kutlamaları da oluyor. Oyunu aşağıdaki linklerden ücretsiz bir şekilde indirip oynayabilirsiniz. Görsel efekt artık o kadar çok kullanılıyor ki bazı oyunculara makyaj yerine bütün film görsel efekt yapıyorlar. Nasıl mı? Oyuncunun bütün sahneleri elden geçiriliyor ve isteğe göre düzeltiliyor. Gençleştirme, genel olarak güzelleştirme ve kas ekleme bazı oyuncular için sık kullanılan görsel efektler arasında. Tabii ki bu işi yapanlar bir gizlilik sözleşmesi imzalıyor ve hangi oyuncuya ne yapıldığını hiçbir şekilde öğrenemiyoruz. Zaten bunu an itibariyle sadece büyük oyuncular yapabiliyordur. Yapılan iş dergi kapaklarında insanları photoshoplamaktan pek de farklı değil. Bunun dışında göz göre göre yapılan ve kimseden gizlenmeyen gençleştirme efektlerine de sahibiz. Civil War'da Robert Downey Junior'ın ve son Terminator filminde Arnold Schwarzenegger'in genç versiyonları için görsel efekt uygulanmıştı. Günümüzde oyuncular bu efekt için normal bir şekilde işlerini yapıyor ve sonrasında görsel efektçi arkadaşlarımız çıka geliyor. Bu teknoloji o kadar gelişti ki Kaptan Marvel'da çok gözükecek bir karakter olan Samuel Jackson'ın Nick Fury'si bütün film yaklaşık yirmi yıl gençleştirilmiş olacak. Bazı oyuncular stüdyolarla anlaşıp bütün vücutlarının üç boyutlu skenini aldırıyor ki öldükten sonra da filmlerde bir şekilde yer alabilsinler. Teknolojinin ne kadar ilerlediğini görmek için bilgisayar oyunu gibi duran diğer örneklere bakabiliriz. Bruce Lee'nin ölümünden sonra çekimleri devam eden bu filmde Bruce Lee'nin suratı yerine karton kullanıyorlar. İnsana aşırı benzetilmeye çalışılan bir şey biraz garip dursa bile bunu anlıyoruz. İngilizce'de bu his için bir kelime var. Görsel efektler kötü kullanıldığında bu hissi siz de yaşamışsınızdır. Rol yapan bir oyuncuyu gençleştirmek kolay. Ancak ortada rolü canlandırabilecek bir kişi yoksa, yani oyuncu hayatını kaybetmişse farklı teknikler uygulanıyor. Öncelikle filmimizde hayatını kaybetmiş birini oynatmak için oyuncunun mirasçısının iznine ihtiyacınız var. Oyuncu ölmeden önce böyle bir şeyi istemediğini belgelemiş olabilir. Her neyse, Diyelim oyuncuyu kullanabiliyorsunuz. Bu zorlu bir süreç. Hızlı ve Öfkeli yedide Paul Walker'ın sadece bu sahnesinin görsel efekt olduğunu düşünenler var. Aslında oyuncunun birçok sahnesi görsel efekt. Bu sahnelerde önce oyuncunun kardeşleri Paul Walker'ın rolünü canlandırıyor. Daha sonra kardeşlerinin yüz performansları dijital bir şekilde manipüle edilmek için sekiz ayrı açıdan tekrar çekiliyor. Bazen Paul Walker'ın eski filmlerinden kullanılmamış görüntüleri kardeşlerinin performanslarıyla birleştiriliyor. Böylece oyuncunun fiziksel hareketlerini de bize yansıtmış oluyorlar. Burada yapılan en zor iş yüzün detaylarını ve yansıttığı ışığı doğru kullanmak. Fast and Furious gerçekten bu tekniği inanılmaz kullanıyor ve oyuncuya harika bir veda etmemizi sağlıyor. Ses kısmı biraz daha kolay. Hem taklitle hem de biraz ses mühendislerinin yardımıyla oyuncunun sesi çıkartılabiliyor. Hayatını kaybetmiş birinin tamamen geri getirilmesine en büyük örnek Star Wars Rogue One'dan geliyor. Eski Star Wars filmlerinde Tarkin karakterini canlandıran Peter Cushing bin dokuz yüz doksan dört yılında vefat etmişti. Yani bu durum bir oyuncu kaybının getirdiği zorunluluktan değil, karakteri kullanma isteğinden oldu. Karakter iki bin on altı yapımı Rogue One'da yer alıyor. Nasıl mı? İlk olarak Peter Cushing'e benzeyen bir oyuncu buluyorlar. Bu oyuncu Harry Potter'da Sihir Bakanı'nı da oynamış Guy Henry oluyor. Oyuncunun cildinin neredeyse her açıdan ışığa verdiği tepkiyi çekiyorlar. Sonrasında oyuncunun yüzünün dijital bir versiyonunu çıkartıyorlar. Oyuncunun performansı sette yüzünü kaydeden dört küçük kamerayla çekiliyor. Aynısını Thanos için de yapmışlardı. Bu performans oyuncunun önceden çekilen dijital versiyonuyla direkt olarak birleştirilebiliyor. Şimdiki bölüm önemli. seksenlerde karakteri canlandıran Peter Cushing'in yüzünün kalıbını çıkartmışlar. Bunun asıl sebebini bilmiyoruz. Ancak bu ekibe büyük bir kolaylık sağlamış. Peter Cushing'in yüzünü tarayıp üç boyutlu dijital versiyonuna sahip oluyorlar. Guy Henry'nin performansını Peter Cushing'in performansı ile birleştiriyorlar. Ama iş burada bitmiyor. Oyunculuğun esas aktörün oyunculuğuna benzemesi için kare kare performansı manipüle ediyorlar. Sonunda da bu görüntüyle karşı karşıya kalıyoruz. Biz filmi izlerken karakterin görsel efekt olduğunu bilmiyorduk ve anlamamıştık. Ancak filmin ortasında bir arkadaşımız bu aslında animasyon deyince sürekli adamı izledik ve karakterin gerçek olmadığı biraz fazla belli oldu. Özellikle ağız kısımlarını geliştirebilirler. Bu teknik açıdan olduğu gibi etik açıdan da üzerinde konuşulması gereken bir konu. Bunun için biraz düşünmemiz gerek. Bize süre tanıyın. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Kanal olarak bir soru cevap videosu yapsak sorularınız ne olurdu? Yorumlara bekliyoruz. Hem kanalın sesine hem de beynine ayrı ayrı sorular sorabilirsiniz. Şu dört videoyu izleyip de takılabilirsiniz. Hoşça kalın.